Erdoğan ve rejimini yıkacak Türkiye'de gerçek bir askeri darbe olasılığı var mı? Yok. Böyle bir askeri yapılanma, askeri darbe olasılığı herhangi bir şekilde yok. Söz konusu değil. Darbe olabilir diyenler biraz korkutmaya çalışarak işleri yürütmeye çalışanlar. Çünkü temel dinamiğe baktığınızda darbenin temel dinamiğinde ne vardır? Birincisi, darbe yapacak olan cuntacı yapılanmanın TSK'nın tamamına hakim olması. Ve Talat Aydemir darbesi oldu, cuntası oldu, tamamına hakim değillerdi. Başlarına gelmeyen kalmadı. 28 Şubat sürecinde bile bir bütünlük söz konusu olmadığı için doğrudan darbe olmadı. Dolaylı postmodern bir darbe oldu. 15 Temmuz uydurmasını zaten geçiyorum. Tamamen çok başka bir şey. Apayrı bir plan projeydi o. Yani bir bütünlük içerisinde emir komuta zincirinin gerektirebileceği bir kadrolaşmanın olması lazım. TSK'da bu yok. Toplumsal bir tabanın karşılığının olması lazım. Yani toplumun, sokağın şunu demesi lazım. Artık asker yönetimi ele geçirmeli. Böyle bir anlayış yok. Böyle bir durum söz konusu değil. Üç, bu şekilde toplumsal desteği olan alttan alta bir kadronun, TSK'da bir kadronun uluslararası bir desteğinin olması lazım. İngiltere gibi, Amerika gibi, eğer olacaksa Rusya gibi. Şu an Rusya o kadar güçlü değil ama bu böyle bir dış politik dış gücünün de olması lazım. Bunların üçüne de baktığınızda TSK'nın böyle bir durumu söz konusu olmadığı için darbeyle yönetim devrilir diyenler çok bilinçli olarak şey yapıyorlar. Propaganda yapmış oluyorlar yani. Öyle söyleyeyim.